Tüm elektronik ihtiyaçlarınızın adresi MediaMarkt sunar.
Murat abi, bizimkilerden Cedi ve Alperen'i konuşacağız biraz da. İkisinin hakkında da e, güzel gelişmeler ve güzel haberler var. Önce Alperen'den başlayalım. Geçtiğimiz gün e, E S P N bir redraft yapmış. Yani bu sezon gelen çaylakları redraft etsek hangi sırada olur diye ve Alperen yedinci sırada gösterilmiş.
Golden State Warriors.
Yani <laughs> Golden State seçmişti yediden. Ee, bu çok güzel, yani bu çok güzel bir hem Meti'ye hem de Alperen'in yukarıya doğru gittiğini gösteriyor bütün N B A'deki herkesin gözünde.
Vallahi bir kere Alperen için müthiş olurdu, söyleyeyim sana. Ha?
Ee, bir onu değerlendirelim, sonra da Cedi'nin son maçlardaki iyi performansını konuşalım.
Ya şimdi Alperen esasında maç başına yaklaşık on sekiz dakika oynuyor. Yani böyle e, çaylak değil.
otuz dakika oynayan bir çaylak değil şu an.
E, ve onu gerçekten şey yapmak için, tamam bu her zaman güvenilir bir şey değil. Ortalama yıldız olsa, yıldız bir çaylak olsa otuz altı dakika istatistiklerine vuruyorlar.
Tabii.
Bunu ben yapmadım. Hazır aldım. on yedi nokta iki sayı ortalaması. dokuz nokta bir rebound, dört nokta bir asist, iki nokta beş top çalma, yüzde kırk iki nokta dokuz üçlük ve yüzde kırk dokuz nokta dört ikilik. Şimdi o pozisyonları bulduğu zaman o fake'leri, make'leri falan yapıyor. Ama onun yanına bu ikiliyi biraz daha yüzdeyi yukarı çekmek için başka şeyler de eklemesi lazım. Biraz fiziksel olarak, yani işte sadece fake'lerle değil.
Tabii. O fake'ler zaten bazı pozisyonlarda kendi fiziğine güvenmediğini gösteriyor.
Tabii tabii tabii.
Yani zekasını kullanıyor tabii.
Zekasını zekasını kullanıyor. Ama şu istatistiklere baktığın zaman yani yüzde kırk iki nokta dokuz üçlük e, çok az sayıda kullanıyor belki ama e, yani bu yüzde otuz sekizlere bile düşse e, memo üçlü olur.
Tabii tabii.
Memo üçlük yüzdesi olur. E, asist
Asist daha yukarı çıkar. Ben size söyleyeyim. Yani öyle bir dakika alsa e, düz düz şeyden gitmez, asist daha yukarı çıkar.
tabii tabii. Ondan yani Alperen hakikaten evet, şimdi diyorlar ki e, ama takımı hep şey ya, hep yeniliyor.
E, yani.
Yapacak bir şey yok. Rebuild, yani rebuilding yapan bir takımın e, oraya getirilen gençler arasında sivrilmesi Alperen'in çok önemli.
Tabii.
Çünkü o şey demek, ileride yatırıma devam edeceğimiz oyunculardan bir tanesi Alperen'dir. yedinci sırada seçilseydi kendisi için bence muazzam olurdu. Ve çok enteresan, en iyi maçlarını da bu sezon Phoenix, Golden State, Chicago, Boston, New York, Denver, Lakers ve Utah'a karşı oynadı.
Yani aralarında e, şey yok.
İyi takımlara karşı.
İyi takımlara karşı oynadı ve sadece iki maç ilk beş başladı. O açıdan yani tabii orada e, nasıl şey yapıyor bilmiyorum. E, mesela antrenman öncesi erken mi gidiyor, maç öncesi bir iki saat gidip uzun e, oyuncu koçuyla çalışıyor mu? Ama çok güzel böyle bir yol açılıyor Alperen'in önünde ve bunu çok çok iyi değerlendirebilecek zekaya da sahip. İnşallah e, ne olabileceğinin farkında yatırım yapar kendisine.
Tabii Alperen'in isterseniz YouTube'dan, isterseniz bir maçını izleyin. Basketbol I Q'sunun ne kadar yüksek olduğunu hemen anlıyorsunuz.
Evet.
Basketbol görüşünün, saha görüşünün, zekasının ne kadar yüksek olduğunu çok rahat anlıyorsunuz. Yani e, bir tane Houston Rockets'ın kendi Twitter e, şeyi yapmış, hesabı yapmış. Yao Ming'le karşılaştırdıkları işte arka arkaya videoyu montajlamışlar.
Hmm.
İşte fake atıyor, arkadan alttan atıyor falan. E, bir tane behind the back köşedeki şey üçlükçüye pas atıyor falan. Yani oyun görüşü ve zekası çok yüksek söylediğiniz gibi. Bunun üzerine biraz daha fiziklenmek, biraz daha e, dakikasını yukarıya çektiği durumda zaten geleceği Houston'da veya değil, Alperen çok başarılı ve çok uzun bir N B A kariyerine doğru e, baktığını görüyoruz.
Yani All-Star olabilecek ikinci oyuncu olabilir ha.
Umarız ki olabilir. Yani eğer sizin söylediğiniz o çalışma e, şeyini yapıyorsa e, kesinlikle olabilir.
O çok önemli.
O alışkanlık çok en önemli alışkanlık çünkü o alışkanlık. E, inşallah böyle devam eder. Çünkü yani çok bir şey değil. Lig başlayalı e, on altı on yedi maç olduktan sonra aslında bu çocuk yedinci olmalıydı denmesi çok önemli bir gelişme olduğunu gösteriyor. Daha da yukarıya da gidebileceğini gösteriyor bunun. O yüzden bence Alperen'i hem izlemek keyif hem de geleceğe çok açık. Buradan kendisine de başarılar diliyoruz. Cedi'ye geçelim Murat abi. Cedi de son üç maçta altmış sayı, yani yirmi sayı ortalamayla oynuyor. Ee,
yüzde elli iki üçlük. Son beş maçın ikisinde bir sakatlığı vardı. O iyileşti, arada iki maç kaçırdı ama toplam on rebound, sekiz asist, dört top çalma, sadece bir top kaybı. Ee, ve iki maçta da bench'ten gelip starter minutes oynadı. Şimdi biz hep ne diyorduk? Cedi'nin Cleveland'dan <laughs> kurtulması lazım.
kurtulması lazım.
Şimdi iyi bir takımın dikkatini çekmek için bence Cleveland'da onu parlatıyor.
Tabii buyout market'a veya trade market'a şey.
Yani şöyle parlatıyor. J B Bickerstaff'ın onunla ilgili söyledikleri. Kendi bench'ten gelip kıvılcım yaratacak, boş şutları atacak rolünü basitleştirmek için elimizden geleni yaptık ve bu konuda artık o bir yıldız.
Yani şimdi iki maçla, üç maçla yıldız olunsaydı e, Gilbert Arenas e, Hall of Fame'in e, yani hayır e, yani Bickerstaff de bakın diyor, burada çok değerli bir oyuncu var.
Gilbert Arenas başka bir konuda Hall of Fame o. <laughs> Tabii tabii önemli bir mal var. Tabii.
Ondan lütfen e, hangi takıma sesleniyorsa şu anda iddialı takım, ya güzel bir takıma gitsin, iddialı bir takıma gitsin.
İşte ilgilenen her takıma.
Yani kimin öyle birine ihtiyacı var? Bir kere bu şey çok önemli. Yani asist de yapıyor, iyi kötü rebound alıyor.
Milwaukee diyelim. İstiyorsanız.
Yani Cleveland'da da çok uzak değil. Lakers diyelim.
Diyelim Lakers'da LeBron'la bir arkadaşlığı da var.
E yine sarılmışlar geçen gün.
Tabii tabii.
Ha?
Tabii tabii. Hakikaten arkadaşlıkları var. O yüzden e, eminim iki taraf da ister.
Ya şimdi Lakers ha?
Karşısından ne alır onu bilmiyorum Cleveland ama.
Lakers'ın hiç şey kalmadı değil mi?
Yok.
Draft'ı draft'ı hiç hepsi gitti.
Hepsi gitti. Elindeki parçalar da yaşlı. Cleveland yaşlı parça istemiyor.
Ama doğru yere giderse, yani bu organizasyon onun organizasyonu.
Evet evet kesinlikle.
Bakın bench'ten geliyor, yüzde elli üçlük sokuyor, biraz düşebilir, yüzde kırka düşer en kötü.
Düşsün kırk daha ne kırk ne?
Ha. Ve sizin aradığınız hem enerji, hem savunmada gayretli, hem de her şeyi biraz yapan üçlü, üçlükçü.
üç and D tabii.
Yani kime mesaj veriyor? Yani
Bir sürü takım ister. Öyle bir oyuncu profilini N B A'de
ha mesela bak Chicago'ya çok iyi gider.
tabii.
Zaten bench ihtiyacı var.
Mesela. Çok güzel bir örnek.
Yani Chicago'ya iyi gider. Benim memlekete de gitsin ya. <laughs>
O yüzden e, bence de yani bunu Cleveland da planlı bir şekilde yapıyor. Cedi de bu planın hakkını veriyor.
Evet.
Önemli olan o yani. Bunu istediğiniz kadar planlayın. O üçlükler girmedikten sonra veya o performans gösterilmedikten sonra hiçbir değeri yok. E, Cedi de bu hakikaten iyi performansı. Bunun kıymetini biliyor bu şansın. İnşallah trade olur, takaslanır ve, <laughs> ve de kurtulur.
İnşallah iddialı bir takıma,
Ha, bu arada Cleveland'da bu sene bana sorarsanız pozitif anlamda çok iyi sürprizlerden biri. Yani gençlerin e, yeni, yeniden yapılanan bir Cleveland'da uzun zamandır hep
ama Sexton sezonu kapatmış. Mobley sakat.
evet sakat.
Şimdi işte onlar düş. Bu da işte geniş rotasyon ve bir sürü şey verdi.
Düşecek ama yani ama yani bir umut ışığı verdi Cleveland. O, o açıdan pozitif bir not ama e, inşallah Cedi hakkında işte onu da iki senedir söylüyoruz. Cleveland yolculuğunun sonuna geldiği. Çünkü N B A kariyerinin uzaması için başka bir sıçrama, başka bir takıma gidip değerini biraz daha göstermesi gerekiyor. E, o açıdan da bu üç maç inşallah geleceğin habercisi olur.
İnşallah, inşallah. Yani o da kafasına koymuş.
Bench'ten gelip isteneni yapmakta da e, odaklanmış durumda. İnşallah
Tabii tabii yani böyle böyle oynarsa e, yani en az beş altı takım Cedi için Cleveland'ın kapısını çalacaktır. Çünkü bu rol her takımın aradığı bir rol.
evet.
E, İnşallah da böyle devam eder diyelim ve bir sonraki konumuza geçelim.
Tüm elektronik ihtiyaçlarınızın adresi MediaMarkt sundu.